Hristiyanlar yaptığı diye gelip Hristiyan mahallesini basıyorlardı. Böyle olunca Müslüman Hristiyan çatışması başlıyordu ve bundan sonra Avrupalı devletler nota veriyorlardı. Diyorlardı ki bakın burada kargaşa var, Hristiyanlar katlediliyor, buna engel olun.
Ayıralım.
Devlet veyahut o bölgedeki bazı asilere silah veriyorlardı, isyan ettiriyorlardı. Devlet de tabii asilerin üzerine asker gönderince bu sefer Hristiyanlara katlediyorsun diye müdahale ediyordu. Ordular ile müdahale ediyorlardı. İlk başta burası özerk oluyordu. Özerk olduktan sonra o devlet bağımsız oluyordu. Bunu bütün hepsine karşı uyguladılar.
O getiriyor zaten bağımsızlığı özellikle.
Rumlara, Bulgarlara, en son Ermenilere karşı uyguluyorlardı. Birinci Dünya Savaşı çıktığı için bu uygulama şansı olmadı.
Hocam.
Yani Ermenileri isyan ettiren İngiltere, Rusya ve Fransa'nın siyasetidir.
Hocam.
Kendi açılarından bağımsız devlet kurmak istediler. Fakat Birinci Dünya Savaşı çıktığı için Batı'dan o desteği alamadılar ve kuramadılar.
Hocam böyle diyorsunuz ama mesela
Hocam şimdi
Aya Stefanos'ta gündeme
şeyi biliyoruz. Hınçak
2015'te şimdi 100.
getiriyorlar.
yılına girdik. Biraz da sözde Ermeni soykırımından konuşalım.
Evet.
Yani şu an 100. yılındayız ve gündemde olması gerekiyor bu konunun.
Ya buradaki mesele şu.
Yani biraz buna netlik kazandıralım hocam.
2015 100. yıl. Şimdi 1915'in Mayıs'ında 24 Nisan'da bu hadise gündeme gelecektir ama 24 Nisan tehcir dönemi değildir.
Dedikleri olay aslında öyle bir şey değil.
24 Nisan
235 kişinin sürgüne gönderilmesi.
600 küsür kişi tutuklanacaktı.
Aslında 235 sürgüne.
235'e ele geçti. Ayaş ve Çankırı'ya sürgüne gönderildiler. Bunlar Ermeni komitelerin ileri gelenleriydi. Osmanlı'nın son döneminde bakın Abdülhamit'i tahttan indiren İttihatçılar Ermenilerle, Rumlarla, Bulgarlarla işbirliği yaparak indirdiler.
Kesinlikle yani mesela Hınçak ve Taşnakların kuruluş kongresinde İttihatçılar da var değil mi?
Beraber indirdiler. Ama daha sonra İttihatçılar ve o dönemin şarkılarına bakın, hepimiz kardeşiz, el ele vesaire. Sonra Bulgar dedi ki ya kardeş değiliz kardeşim, ben Osmanlı değilim, Bulgarım. Rum ben. Balkan Savaşı'nda büyük bir kopuş yaktı. Sonra aynı şekilde Ermeniler ayrılmaya gittiler. Talat Paşa Ermeni komite liderleriyle defalarca görüştü. Ve dedi ki bakın yapmayın. Belli haklarla yetinin, ayrı devlet kurmaya kalkmayın. Ve sonunda devlet baktı ki Birinci Dünya Savaşı'na girdikten sonra Ruslarla işbirliği yaparak Doğu Anadolu'nun önemli bir kısmı elden gitmiş. Van'da büyük bir katliam yaşanmış.
Van'da büyük bir katliam yaptılar.
Ve bunun üzerine büyük isyan hazırlığını engellemek için 24 Nisan'da bunların önde gelenlerini tutukladı.
İskan.
27 Mayıs'ta da tehcir kararnamesini çıkarıp 1 Haziran'da resmi gazete takvim ve kaydı ilan edip 800 bin 900 bin civarında Ermeni'yi tehcir etti.
Çıkarın. Hocam bu doğal süreç yani İkinci Dünya
Peki kaç Ermeni Ruslarla işbirliği yaptı? Bunun sayısı da belli.
Yani şimdi hayır, mesela Rus ordusunda sırf
5000 7000 civarında olduğu söyleniyor.
daha fazla.
150 bin civarında Ermeni var.
Hocam ama Birinci Dünya Savaşı başladığı sırada Hınçak ve Taşnak karar alıyor Osmanlı'ya destek verme konusunda.
İstanbul Patrikhanesi'nin
Kuruluş aşamasında Hınçak ve Taşnak İttihat Terakki Kongre üyelerinde birlikte bu insanlar Osmanlı'nın yurt dışında birlikte eğitim aldığı Osmanlı'nın eğitimli nüfusu, öyle değil mi?
Ama işte
1914'te silahlanan Ermenilerin
Osmanlı'nın gönderdiği dışarıya.
tabii ki de yani baş mimarlıktan şeye kadar
savaş başlayınca Rus ordusuna geçtiğini biliyoruz ama.
Soru olarak sordum ama.
Osmanlı'nın bütün bürokratik alanında var bunlar. Baş mimarlar vesaireler.
ya şimdi var ama bakın mesele şu.
Kendi devletini kurma fikrine girdikten sonra artık orada yani
O eski raddeye
Ya bu bunların bir kızıl elması mı hocam?
bize iyi davrandılar, adaletli davrandılar vesaire diye bir şey yok.
Yani bunu bekliyorlar mıydı?
Mesele şudur bakın. Ermeni tehciri muhtemel bir isyan için değil.
Sevk ve iskan diyelim
Peki hocam tehcir
Affedersin,
hocam.
kelimesi doğru mu? Tehcir
fiili
Evet hocam, sevk ve
kelimesi doğru mu hocam?
bir isyan karşılığında alınmış bir karardır.
iskan desek.
Tehcir kelimesi doğru bir kelime hocam.
Tehcir kelimesi doğru mu?
Tehcir kelimesi doğru Osmanlı kullanıyor.
Peki şöyle desek daha
Tehcir göç ettirme demek.
Ama hocam sevk ve iskan desek
münasip değil mi hocam? Ülke sınırları içinde zorunlu göçe tabi tutmak.
taşıma.
Zaten bakın tehcir yalnızca Ermeniler uygulanmadı.
Tehcirin sözlük anlamı o aslında.
Şimdi bizim yanlış bildiğimiz bu.
250 bin Rum ve 60 bin Türkiye'de uygulanmış aynı sırada.
Devlet kendisini tehlike altında, mesela Lübnan'da İngiliz gemileriyle haberleşen 5000 civarında Yahudi tehcir edildi.
Hocam İkinci Dünya Savaşı'nda
Medine'de 40 bin Arap tehcir edildi. Anadolu'da Rumlar tehcir edildi. Birçok yerde devlet kendi güvenliğini sağlamak için tehcir
hocam
Şimdi tehcir
yaptı.
bunu her ülke yapıyor.
kelimesi şimdi hicretten geliyor. Yani bir ülke dışına şey yapmak gibi.
Ama affeder, ülke dışı değil ve Ermenilerin gönderildiği yer Osmanlı topraklarının başka bir parçasıydı, Suriye'ydi.
Yok, ülke içine taşımak tehcirin anlamı da o.
Ben Suriye'ye bir 10 yıl önce gidene kadar ben Suriye'yi çöl möl bir yer zannediyordum. Suriye'nin önemli bir kısmının, özellikle yerleşim olan kısımlarının son derece verimli ovalar olduğunu gördüm. Devlet kendi güvenliği için Ermenileri tehcir etmek zorunda kaldı.
Hocam ama az önce dedik ki mesela Balkan Savaşları sırasında hani buraya insanların gelmesi çok zor koşullar altında bunu yaşadık. Şimdi de diyoruz ki hani ya 800 bin, 900 bin, 1,5 milyon rakamlar çok değişiyor ama çok büyük bir kitleyi siz o kadar zor bir yolda götürüyorsunuz. Hani soykırım değil, bunu tartışmıyorum ama en azından hani bir özür borcumuz yok mu?
Tamam değil.
Hayır, şimdi bak mesele
Hayır, özürü
Kesinlikle böyle bir
şu.
kabul edersen soykırımı da kabul etmiş
şey yani.
Hastalıklardan,
Şimdi buradaki mesele
olursun.
Niye ya?
saldırılardan
İnsanlardan özür
yok.
ölmüşler.
dileyince yani
Buradaki
Ama o siyasi
soykırımı tartışmıyorum ama ya
bak
arenalarda biraz
biz mesela özür bekle ama kötü bir şey Balkan Savaşı'nda bu kadar
özür değil. Hayır,
Osmanlı
insanın geçmesi.
o değil bak.
giderken
soykırım dedikleri siyasi mesele.
Hiçbir haksızlık yapmamışlar
Tehcir hadisesi
rahat gidebilmeleri için
Ermenilere.
acı bir hadisedir.
Osmanlı asker dahi tahsis ediyor.
Evet, acı bence de evet.
Tehcir
Yani böyle bir şey var.
Aha.
hadisesi acı bir
Evet.
Bunu kastediyordum.
hadisedir. Çok büyük acılar yaşanmıştır.
Acı hadise olduğu kabul ediliyor.
Ama doğru bir karardır.
Binlerce insan yolda ölmüştür.
Yapması gereken bir karardır.
Bu ama buradaki mesele şu, lafı tekrarlıyorum.
İhmalkar olan Osmanlı paşaları dahi yargılanıp asılıyor.
Bu muhtemel bir isyana karşı alınmış bir karar değildir.
Evet hocam.
Fiili bir isyana karşı alınmış bir isyan var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Van'da isyan çıkıyor, Osmanlı tehciri uyguluyor.
İki, özür meselesine gelelim. Bu yine olacak. Özür dilemek demek benim dedem katildir demek.
Van'da yönetimden sonra.
Aynen öyle. Yani
Kesinlikle hocam, kabul
Yani
bu
etmek.
burada bu bakın.
ben soykırım yaptım diyerek o yaptığı kabullenmek demek.
Bir dinleyin isterseniz ya. Soru soruyorsunuz da biraz.
O etiketi kabul etmek demek.
Buğra burada şunu söylüyor.
Bu kabul edilemez.
Hayır, özür bize yıllarca eğitim sistemimizde şöyle öğretildi.
Şu anda Almanya Avrupa'da soykırım yaptığı için bu şeyi görmekte, bu
Özür dilemek erdemdir. Ben de bütün ama konuşmuyorum ki yani.
Yok o
etiketi yemekte yani.
Hayır,
şimdi
Çok büyük bir sıkıntı bu.
ben sadece çok basit bir şey soruyorum. Özürden kastım soykırım falan değil.
Ya tek tek konuşun bir ya, tek tek.
Ama kabul etmek, kabul ettim demek.
Ben tarihçi değilim. O yüzden bu soykırım mevzusunu konuşamam.
estağfurullah.
Ama dediğim tek bir şey var. Burada yani insanlar zor şartlar altında bir türlü bir şeye zorlanmışlar. Bunun hakkında işte Yağmur'un da dediği gibi kaç tanesi fiili isyan, kaç tanesi bunu tartışmıyoruz. Sadece dediğim kötü zamanlarda aynen sizin dediğiniz gibi hocam Ama hani özür dilemek, evet talihsiz bir olay oldu. Ya bunu ben de yapmadım ama özür dilemek en azından neden benim soykırım yaptığım anlamına geliyor.
Özür dilemek dedem katil demektir.
Ya dedem katil bence
Hayır, o manaya gelir. O manaya gelir.
Bak Buğra, şimdi bu özür dileme basit bir özür
provokatiftir hocam.
Yani ben
dileme.
Siyasi arenada
milletime
Özür dileme değil. Şimdi ben bu
farklı bir konu var.
soykırım yaptırdım de diyorsan sıkıntı var
meseleyi
Balkanlarda da o
burada.
Evet mesela
dönemde çok olaylar yaşanmış.
şimdi bak çok basit bir şey.
Yani Ermenilerin de yaptığı çok olaylar var.
Sadece Ermeniler değil hocam, kesinlikle.
Belki karşılıklı özür dilemek.
dilenebilir kesinlikle.
Şimdi mesele şu, özür basit bir hadise değil.
Kesinlikle.
Siyasi arenada özellikle.
Bugün Almanya 1 milyar 300 1 trilyon 300 milyar euro ihracatıyla dünyanın en büyük güçlerinden biri olmasına rağmen siyasi alanda hiçbir aktör değildi.
Evet. En önemli olan bu. Soykırım yaptım diyor. Kabul ettim diyor bunu.
Bunun en önemli sebebi Almanların üzerine öyle bir şey yaptılar ki, bağladılar ki en ufak bir şey olduğu zaman siz Yahudileri katlettiniz diyorlar ve bütün
Çok güçlü bir etiket.
Katlettiniz diyorlar ve bitiyor.
siyasi şeyini kesiyorlar.
Kesinlikle.
Bitiyor.
Kesinlikle.
Şimdi aynısı Türkiye'de yapılmak istiyor ve bunun arka planında çok büyük bir maddi şey de var. Ermeniler senelerden beri
4T
büyük tazminat peşindeler.
toprak peşinde.
4T planı yani en önemli plandır bu.
Ve özür aslında dilendi. Bak mesela Mithat Kemal Bey, Mithat Paşa'nın çocuklarından İsviçre'de o dönemde 1920'li yıllarda işte özür diliyoruz size şey yaptık falan diyor.
Tanıma tanıma ve
Kabul etmiyoruz diyorlar. Bu bütün Türk milletinin sorumlusudur diyor Ermeniler. Şimdi bu basit bir şey değil özür dilemek. Siz özür dilediğiniz takdirde soykırım tezlerini kabul etmiş olursunuz.
kabul edilmiş olur.
Kesinlikle. Yani benim dedem
Niye vahim bir olaydan özür
Hayır
Ama
dileyince niye
katil, benim
bak
hayır,
katil oluyorum ki?
dedem soykırım yaptı
Haksızlık
soykırımı kabul etmiş
demek.
yapılmamış mı peki
olursun.
geçen sene
Ermenilere?
Soykırımı kabul
Başbakanlık
Onu kabul edelim.
etmiş.
Haksızlık yapanlar cezasız
Soykırım bile inmedi.
Beyler tek tek konuşun.
geçen sene konuş
Bütün program boyunca uyudunuz. Şimdi birdenbire program biterken.
En önemli, en önemli konu.
geçen sene Başbakanlık mutedil bir açıklama yayınladı. Yani çizginin o olması lazım. Türkiye'yi mesuliyet altına sokacak bir şey yanlış olur.
Evet.
Ve ben şunu hep merak ediyorum ya. <clears throat> Ermenilerle, Rumlarla bir arada yaşıyorduk. Hepsi gitti. Biz ne kadar kötüyüz diyoruz ya. Bir tane Bulgar'ın, bir tane Yunan'ın kalkıp biz Türklerle bir arada yaşıyorduk. Bu Türkleri niye Mora'dan gönderdik? Serez'den niye gönderdik?
Gönderdik demiyorlar.
Filibe'den? Ya bir tanesi demedi ya.
Biz bunların eserlerini neden yağmaladık?
Yani şimdi
Demiyorlar hocam.
Camilerini neden
yani bir
Neden yaptık?
yıktık?
tanesi bak bir tanesi de çıksın da bir gün Yunanlı, Bulgar falan desin ki ya Türkleri biz niye gönderdik kardeşim? Biz ne kadar kötü bir insanız.
Niye gönderdik?
Burada <clears throat> milyonlarca Türk vardı. Biz bunları sürdük, öldürdük, camilerini yok ettik vesaire.
Rusya'nın Azerbaycan'da yaptıkları, Kafkasya'da yaptıkları,
Şimdi diyen var mı? Yok. Şimdi şu var. Bu hadiseler yaşanmamasını hiç kimse istemezdi. Çünkü asırlarca yaşamışsınız.
Kesinlikle.
Ama bütün mesele şudur. Emperyalist devletler aynı formülle bütün Balkanları bizden söktü aldılar. En son Birinci Dünya Savaşı çıkmasaydı aynı şekilde Karadeniz'den, Trabzon'dan Adana'ya kadar uzanan hattın doğusunda bir Ermeni devleti kurulacaktı.
Doğu Anadolu.
Fakat Birinci Dünya Savaşı çıktığı için buna gerçekleştiremediler. Ama buradaki mesele şu. Türkiye yanlış politikalar da izledi zamanında, görmemezlikten geldi. Yani bu meseleyi kapatmaya çalıştı vesaire çalıştı. Ermenilerin ise bütün yurt dışında kimliklerini yaşatmalarındaki en büyük argümanlardan birisi soykırım tezi.
Evet.
Kesinlikle.
Çünkü bakın
En büyük argüman şeysi bu.
Çünkü onu da 1970'te onunla bir araya getirmeye çalışıyorlar hocam.
Fransa'da, Amerika'da bir Ermeni hala Ermeni olarak kimliğini sürdürüyorsa Bu teze savunuyor. İki, enteresan bir şekilde Türkçe biliyor çoğu.
Evet.
Yani o kimliklerini o şekilde yaşatıyor.
1970'e kadar bir sıkıntı olmuyor. O süreçte İkinci Dünya Savaşı sonrası da bağımsızlığı istedikleri toprakları alamayınca tekrar bir Ermenileri bir arada tutmak istiyorlar. Fakat oradaki sorunları İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Ermeniler dağılmış durumda.
Ve diasporada bu bir gelir kaynağı olmuş durumda.
Kanada'ya ve Amerika'ya göç etmiş durumda. Bunu da dinde de birleşemiyorlar.
24 Nisan'da milyonlarca dolar para topluyorlar.
Dinde de birleşemiyorlar ve tamamen soykırımı kullanıp Türklere karşı
Tabii.
Bir de bana kalırsa
Ermenilerin asimile olmasını engellemek istiyorlar.
Yani buradaki mesele şu.
Bunların bilinmesi lazım.
Buradaki mesele şudur. Burada bir soykırım yoktur.
Kesinlikle.
Burada ölen insanlar vardır. Savaş şartlarıyla, göç şartlarıyla vesaire.
Karşılıklı ölen insanlar
Ama dediğim gibi en önemli şey şudur. İhtimal dahilindeki bir isyana karşı değil, fiili bir isyana karşı alınmış bir karardır. Ve burada yapılacak yanlış bir adım dedelerimizi bağladığı gibi torunlarımızı da bağlar.
Peki Hamidiye alayları, bunun devletle ilgisi hiç mi haksızlık yapmaz?
Kesinlikle.
Hayır, bakın mesele şu.
haksızlık yapan paşalar yargılandı
O
Devlet
Osmanlı'da. Asılan paşalar var.
yargılanma oldu.
Yalandan 30 kişi aslında.
tehcir sırasında Ermeni kafilelerini saldıranlar var. Kızlarını alanlar var. Mallarını alanlar var. El koyanlar var.
1000'e yakın kişi hüküm giyiyor.
Bunların içinde resmi görevler de var. Bunların içerisinde halktan kişiler de var.
Hocam çok büyük dram var.
Devlet
Yani Müslümanlaştırılmış Ermeniler o kadar çok ciddi bir şekilde var ki Türkiye'de.
Devlet yaklaşık 1600-1700 kişiyi yargılamıştır.
Tabii, Sabiha Gökçen bile.
Divan-ı Harp'te bir kısmını da ölüm cezasıyla cezalandırmıştır.
1673 kişi hocam.
Evet.
Yani fakat yani bu tamamıyla bu güllük gülistanlık olmaz.
1673 kişi hüküm giymiş.
800 bin kişiyi siz bir yerden bir yere sevk ederken yapılan yanlışlar cezalandırılmıştır.
Asılan paşalar var.
Ama tabii arada dediğimiz gibi birçok şehirde şurada burada bu işten rant elde edenler vesaireler de olmuştur.
Hamidiye alayları rant elde eden.
Ama bu Hamidiye alayları vesairesiyle alakalı değildi. Burada yani bunu Hamidiye alaylarının içinden olan da vardır. Osmanlı zabiti olan da vardır. Herhangi bir şehirden bir esnaf da vardır. Ama burada mesela Teşkilat-ı Mahsusa diye bir şey yaptılar. Bu alakası olan bir şey değil. Teşkilat-ı Mahsusa yeni kurulmuş bir örgüt. Yani her tarafı örgüt
Evet.
Literatürde bile yok yani
olsa ne olur,
Kesinlikle.
kesinlikle geçmiyor.
olmasa ne olur?
Geçilmiyor bile belki.
Evet hocam, son bir soruyla programı tamamlamak istiyoruz. Gerçekten dallandık, budaklandık. Osmanlı'dan dünyaya ne miras kaldı? Onunla tamamlamak istiyoruz. Osmanlı 700 yıl imparatorluk yaptı. Çok büyük yayıldı. Çok önemli hizmetlerde bulundu. İlimde, bilimde çok önemli noktalara geldi. Sonra pek çok imparatorluk gibi o da doğdu, büyüdü, genişledi ve yok oldu. Geriye ne kaldı?
Vallahi Osmanlı'dan geriye kalan en önemli şey Türkiye Cumhuriyeti. Yani biz Osmanlı Devleti'nin devamıyız. Rejim olarak değiştik, anlayış olarak değiştik ama biz hala devam ediyoruz.
Osmanlı'nın paşaları kurdu.
Yani o kültürel mirasta devam ediyorsunuz. Şimdi mesela ders kitaplarını biz değiştirebilsek bunu koyarız. Şimdi Osmanlı'nın izlediği askeri ve siyasi faaliyetlerin sonucunda dünyanın dini ve siyasi yapısının çizilmesinde Osmanlı'nın çok büyük rolü oldu. Mesela bugün Protestanlığın var olmasında Osmanlı'nın çok büyük bir rolü vardır. Osmanlı'nın o dönemdeki izlediği siyaset
Reform destekleri.
Tam destek.
Protestanları desteklemiştir. Protestanlar Katolik dünyasında ezilmemiştir. Protestanlığın var olmasını sağlamıştır. Balkanlarda Ortodoksluk ve milli kiliseler var ise Hem Ortodoksluğu korumuştur hem de Ortodoksluğun yanı sıra Bulgar Kilisesi'ni, Sırp Kilisesi'ni kurdurarak bunların Yunan kültürü karşısında ezilmesini önlemiştir.
Bunlar Avrupa siyaseti olarak.
Bunun yanı sıra en önemli
Dönemde bunu yapıyor.
Avrupa siyaseti.
şeylerden birisi, bugün Afrika'da, Kuzey Afrika'da, Doğu Afrika'da, Orta Afrika'da Müslüman devletler varsa bu Osmanlı sayesindedir.
Hoşgörüyü bırak.
Çünkü İspanya ve Portekizliler Afrika'yı işgal etmişlerdi. 16. yüzyılda Barbaros kardeşleriyle Osmanlıların yaptığı işbirliği sonucunda Afrika'dan, Doğu Afrika'dan ve Kuzey Afrika'dan Hristiyan güçler sökülüp atılmıştır. Buraların Endülüs gibi olması önlenmiştir. Yani bu bölgelerde İslamiyet'in devam etmesinde en önemli rol Osmanlılarındır. Yani bu yalnızca Kuzey Afrika olarak düşünmeyin. Afrika'nın ortalarına kadar giden bir bölge. Mesela Somali. Somali'de o dönemde Osmanlı'nın verdiği destekle Müslümanlık ayakta kalabilmiştir. Tabii birçok yerde devlet anlayışının, şehircilik anlayışının şekillenmesinde Osmanlı'nın çok büyük bir rolü var.
Kervansaray.
İsveç'e kadar. Mesela İsveç kralı burada gördüğü birçok şeyi alıyor, götürüyor, kendi ülkesinde parklar kuruyor Osmanlı'dan aldığı sistemle. Mesela İsveç donanmasında bugün Yıldırım ve Yaramaz ismini taşıyan gemiler var.
Mehter'de bile var.
Demirbaş Şarl'ın buradan gitmiş, orada o tür gemiler şey yapmış. Ve birçok ülkede askeri yapının şekillenmesinde, liyakat sisteminin oluşmasında önemli rolü var.
Peki hocam.
Mesela bugün Polonya'da çok iyi Türk kılıç ustaları var. Çünkü Türk kılıcı oraya gitmiş. İşin ilginç tarafı bizde kalmamış. Şu anda Türkiye'de kılıç uzmanı yok, Türk kılıç uzmanı. Çünkü <coughs> Batı tarzı kılıçlar kullanmaya başlamışız. Ve askeri teknolojide de birçok yerde Osmanlı tipi askerler oluşturmuş. Macarlar Husarlar oluşturmuş, İspanyollar Türk Yağızlar
Hocam dış
Mehter'in çok büyük şey var
oluşturmuş.
güçler devreye
mesela.
Ama en önemli şeylerden birisi dediğim gibi bugünkü dünyanın siyasi ve dini yapısının şekillenmesi Osmanlı'nın izlediği siyaset sayesinde.
girene kadar.
Yani bu son derece önemlidir.
Yargı, hukuk devleti olmak.
İslam, hem Afrika'nın İslamiyeti hem Avrupa'da mesela milli monarşilerin var olmasında Hollanda'da, İngiltere'de ve Fransa'da önemli rolü vardır. Çünkü Avrupa bölünmesi için bu üç devleti desteklemiştir Osmanlı Katolik dünyaya karşı ve üç devlet <clears throat> ayakta kalabilmiştir, devam edebilmiştir. Tabi burada bugün Selanik'e gidin. Selanik'te iki tane büyük devasa yapı görürsünüz. Bir Beyaz Kule'dir, Kanuni'nin yaptığı. İki, Makedonya Eyalet Konağı'dır, Abdülhamit'in yaptırdığı vilayet binasıdır. Birçok yerde Filistin'e gidin, peygamberler mezarlarını görürsünüz.
Hocam burada geziyoruz ediyoruz da yani biz neden buna Türkiye'de sahip çıkamadık bu kültür mirası?
Evet.
Musikimize, mimarimize, mimarideki kuş evlerine kadar. Yani geçen AVM'ye gittim hocam. Bir AVM'nin camlarının kenarlarında böyle böyle dikenler var. Hani bu nedir, neyin nesidir?
O yalnız AVM'de değil, artık her yerde koyuyorlar kuşlar şey yapmasın
Kuşların gelmemesi içinmiş.
Kuşların gelmemesi.
diye.
Yani biz nasıl bu kadar medenileştirdik? Yani bu duruma nasıl geldik?
Düştük.
Mezarlıklara konulan kuşlar için suluklar.
O apayrı bir
Eminönü'yü nasıl yine balık
Yani şeye geldik yani.
tartışma konusu, uzun uzun gider hocam. Şu son soruyla bitirmek istiyorum.
Restorasyonlar.
Kısa kısa Türkler ne zaman Müslüman oldu? Bir. İkincisi de şu, merhaba diyor. Türklerin İslamiyet'ten önce ve sonraki dönemler arasında bilim alanında ne gibi farklılıklar var? Örneğin İslamiyet'ten önce Türk devletlerine ait taş üzerine yazılı kitabeler ve heykeller varken İslamiyet'ten, özellikle Osmanlı'dan Bunlara rastlanmıyor diyor. İslamiyet Türklerin gelişmesini engelledi mi diyor.
Ya şimdi
<coughs> Bu da çok tartışılan bir konu.
İslamiyet Türklerin gelişimine çok olumlu bir katkı yapmıştır. İslami devlet yapısından önceki dönem ile Osmanlılar İslami yapıdan İslamiyet'e girdikten sonraki dönem arasında çok büyük bir fark vardır. Çünkü sizin yazılı eserleriniz, yani eski Türklerden ne kaldı? Göktürkler zamanındaki 3-5 tane taş var. Ama İslamiyet'e girip şehirleşmeye başladıktan sonra
3-5 taş deyip de geçmeyelim.
yazılı eserler kalıyor. Yani 1069'dan itibaren Kutadgu Bilig'ten, Divan Lugat Türk'ü vesairesi. Türklerin Müslüman olması uzun bir süreçtir. Kısa bir süreç değildir. Yani 700'lü yıllardan başlar, 1000'li 1100'lü yıllara kadar gelir. Hala 1100'lü yıllarda bile şaman olan, Müslüman olmamış Türkler var. Yani bir anda olmadı Türkler. Asıl 9.
400 yıl.
yüzyılda ağırlıklı olarak oldu ama bir 300-400 yıl süren bir süreçtir. Ve buradaki en önemli şeylerden birisi şudur. Biz göçebe kültürden Selçuklularla ve Osmanlılarla birlikte yerleşik hayata daha fazla geçmeye başladık. Yani aşiretler yavaş yavaş önce köylü oldular, sonra kasabalı şehirli oldular ve en önemli şey şudur. Yazılı eserlerimizi biz bu dönemde verdik. Yani eski Türklerden kalma yazılmış kitaplar var bildiğimiz ama Uygurlar döneminden kalan bazı kitaplar haricinde hiçbir şey yok elimizde. Ama <laughs> artık Selçuklulardan itibaren yazılı kültür elimize geçti ve Osmanlılar döneminde de bu dil Türkçeleşti. Mesela Osmanlı'nın ilk dönemlerine bakıyorsunuz, Arapça, Farsça eserler çokken artık 16. yüzyıldan itibaren yavaş yavaş Türkçe eserlerin astronomide, matematikte çoğaldığını görüyorsunuz. Burada şunu söylemek lazım son olarak. Türkiye'de ideolojik bakış çok arttı. Bu doğru bir hadise değil.
Tarihe bakış da ideolojik oldu yani.
Tarihe bakışta, kültüre bakışta bunun olmaması lazım. Ve bunlar olduğu takdirde millet olma duygunuzu ortadan kaldırıyorsunuz ve aranıza derin uçurumlar giriyor.
İnşallah o noktalara da gelmeyiz, parçalanmayız. Yine çok sorular var ama kahve sohbetlerine yansıyan sorular. İşte herkes bir kişiyle evlenirken padişah niye 10 kişiyle evleniyordu diye bu başta konuştuk.
Ama buradaki mesele şu, onu söyleyelim, o yarım kalmıştı. Şimdi padişahın durumuyla normal bir vatandaşın durumu bir değil. Padişahın çocuğunun olması devlet meselesi. Ahmet'in, Mehmet'in çocuğu olmadığı takdirde onun soyu devam etmez. Ama padişahın çocuğu olmadığı takdirde, erkek çocuğu olmadığı takdirde devlet sona erer. Çünkü o dönemde devleti sürdüren hanedandır.
Dini olarak bunu nasıl şey yapabiliyorlar?
Evet.
Yani değil mi?
Hanedan varsa devlet vardır. Hanedan var yoksa devlet yoktur. Ve günümüzün imkanlarıyla yok. Mesela Kanuni'nin 12 tane çocuğu var. Öldüğü zaman 2 tanesi kalmış. Hani iki tanesini kendi öldürttü ama diğerleri salgın hastalıktan vesaireden ölüyorlar. Yani padişahlarının en büyük problem mesela Osmanlı tarihinde birkaç defa olmuştu. Birinci tek erkek çocuk kaldığı zaman bütün devlet harekete geçiyor.
Sultan İbrahim döneminde.
Bunun bir an önce çocuğu olsun.
Evet.
Kırım'dan Hanzadeler getirmeyi
Dualar ediyorlar vesaire
Getiriyorlar.
planlıyorlar.
ediyorlar. Çünkü hanedanın yerine yeni bir hanedan ikame etmeniz mümkün değil.
Ekber Verşa'da. 4. Mehmet'e miydi o?
Onun için padişahların durumunu Farklı algılamak lazım. Bir de o dönemde uygulanan hukuk İslam hukuku. Günümüzün medeni hukuku uygulanmıyor. Yani çok kadınla evlenme hakkı var. Hukuken var.
4 eş.
Yani ama onu da söyleyelim. Böyle bir hak varken, kanuni hak varken yaptığımız incelemelerde %90'ın üzerinde
Padişah tek eş.
Tek eş.
tek evlilik var. Yani %92-93'lerdeydi, tam rakam aklımda değil. Tek eşle evleniliyor. Çoğunluk tek, yani hukuken hak olmasına rağmen bu hakkı kullanmamıştır.
Sevgili izleyenler, 700 yıllık bir imparatorluğu böyle 7 saatte, 3 saatte tartışmak mümkün değil. Ama Türkiye bu konuları tartışmaya başladı. Bu konuların üzerinde hiçbir örtü yoktu. Dizilerle birlikte bu tartışma başladı. Umarız daha doğru zeminde, ideolojik çerçevelerin dışında tarihi tarihçilerle tartışıp doğruları buluruz. Yoksa kahve sohbetlerinde birbirimizi yemenin ötesine geçmeyiz. Tarihimizde de övüneceğiz. Hatalarımızla, sevaplarımızla, her şeyimizle kabulleneceğiz. Ama her şeyden önce de bunu öğrenmek için de çaba harcamamız gerekiyor. Osmanlıca ile başlayan tartışmalar yine ideolojik tartışmalara gitti. İktidar ne söylerse muhalefet karşı çıkıyor, muhalefet ne söylerse iktidar karşı çıkıyor ve doğru zeminde doğru bilgileri tartışamıyoruz. Umarız bundan sonraki programlarda bu konular tartışılır. Şimdi önümüzdeki 2 hafta yok. Osmanlıcayı tartışsınız. Bak 2 hafta ceza yediniz olmasın. <laughs> Bütün programlar Ocak ayında genelde biz 15 yıla yakındır yapıyoruz. 2 haftalık bir ara veriyoruz. Biz de 2 hafta ara vereceğiz. Şubat başında yine çok çok önemli güncel konularla sizlerle birlikte olacağız. Tabii Türkiye'de gündem o kadar hızlı değişiyor ki bakalım o zaman ne konuşacağız. Ama güncel olacağı çok kesin. Osmanlıca konusunda hocama teşekkür ediyoruz. Bugün gerçekten çok çok farklı konularda ilginç detaylar aldık. Ama konuşulacak çok daha fazla konu var. Sorulacak çok daha fazla soru var. Onları da ileriki programlarda yaparız. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.